Merhaba arkadaşlar. Kimya son tekrar part son. Evet, son tekrarın son videosu arkadaşlar. Burada elektrokimya ve elektroliz üzerine hızlıca geçiş yapacağım. Dediğim gibi elektrokimya ve elektrolizden sıkıntı duyduğunuz kısımlar varsa arkadaşlar konunun ayrıntılı anlatımı da kanalımda mevcuttur. Hemen başlayalım. Neydi elektrokimyada? Önce en temelden girelim. Elektron aldığı zaman ne olur? İndirgenme olur. Yani iyon yükü küçülür. İndirgenme oldu. Bu olayın adına indirgenme denir. Adamımız yükseltken ya da indirgenen diye isimlendirilir. Dikkat et. Bu böyle değişik geliyor bize genelde. Yükseltgen demesi bunun indirgendiği anlamına geliyor. Olayın indirgenme olduğu anlamına geliyor. Tam tersini düşünelim. Elektron verdiğinde ne oluyor arkadaşım? Yükseltgen değil mi? Şuradaki iyon yükü artıyor. Oradan da takip edebilirsin. Olayın adı yükseltgenme. Adamımız kim? İndirgen. Yükseltgenen olarak böyle ayrımın farkına varırsın arkadaşım. Önemlidir, temeldir. Şimdi böyle işte aşınır aşınmaz gibi muhabbetler var. Hemen hızlıca ondan da bahsedeyim. Şimdi bak şuna çok dikkat et. Metallerden bahsediyorsan elektron verme eğiliminden bahsedersin. Metal aktiflikten bahsedersin. Ametallikten bahsediyorsan elektron alma eğiliminden bahsedersin. Ametal aktiflikten bahsedersin, tamam mı? Şimdi biz metallikten yola çıkalım. Sen bunu ametale de indirge. Neydi bu? Bir diğer adı da ne bunun? Yükseltgenme potansiyeli diye de bahseder, tamam mı? Şimdi elektron verme eğilimi büyük olan elektron verir abi. Bu bu kadar basittir. Ya da şöyle düşün. İndirgenmesi büyük olan indirgenir. Yükseltgenmesi büyük olan yükseltgenir. İki tane vatandaşı kıyasladığınız zaman, tamam mı? Hemen bakalım. X çubuğunu Y çözeltisine daldırmışım. Eğer elektron verme eğilimi, metal aktifliği ya da yükseltgenme potansiyeli X'in Y'den büyükse, o zaman yükseltgenme potansiyeli X'in Y'den büyükse X ne yapmak isteyecek? X artı diye yükseltgenmeyi tercih edecek. Bundan daha yüksek olduğu için yan yana koyduklarında bu da indirgenmeyi tercih edecek. O zaman otomatikman ne olacak? Bu X artılar çözeltiye karışacak ve çubuk aşınacak. Tersi bir durum varsa, yani elektron verme eğilimi ya da metal aktiflik dediğimiz şey X'te küçükse eğer ne olacak? Y yükseltgenmeyi tercih edecek. Şekle baktığım zaman da Y ne olacak yükseltgenerek? Çubuğa yapışacak. Şöyle Y artılar çubuğa yapışacak. X de indirgenecek, tamam mı? Yani aşınmayacak çubuk. Bu kadar basit, tamam. Geçiyorum. Redox arkadaşlar denkleştirme var. Tepkime denkleştirme sorusu gelir mi bilemiyorum ama hani gelirse de yapılamayacak bir konu değil. Hemen şu örnek üzerinden anlatmaya çalışayım. Burada hemen mesela karbon ne olmuş? Sıfırdan. Burada karbonun yükseltgenme basamağını bulayım. Oksijen eksi 2 alır biliyorsun. 2 kere eksi 2 eksi 4. Karbonu da x diyeyim eşittir 0. Çünkü 0 değil mi? Bileşikte yük 0. Ne olacak o zaman buradan x Eşittir artı 4. Karbon olmuş artı 4'e birer tane karbon olduğu için 4 elektron vererek yükseltgenmiş. Sonra bakalım hidrojenimiz artı 1 alırdı. Azot X diyelim. Eksi oksijen eksi 2 aldığı için 3 kere eksi 2 eksi 6 eşittir 0'dan yükseltgenme basamaklarını bulmayı bilmen lazım. Bununla ilgili de ayrı bir videom var Redox diye. Dediğim gibi bu sıkıntın varsa hemen ayrıntılı konu anlatımlarını dinlemeye yönelebilirsin. Benden ya da başkasından, tamam mı? Vaktimiz var. En fazla bir saatini alır. Neyse artı 5, özür dilerim eksi 5, X oldu artı 5 oldu. Artı 5'ten buradaki azot ne olmuş? Oksijen eksi 2 alır. Eksi 4, X eksi 4 eşittir 0'dan artı 4'e ne olmuş? Yükseltgenmiş. Şimdi azot ne olmuş? Artı 5'ten artı 4'e indirgenmiş değil mi? Birer tane azot var. Bir elektron alarak indirgenmiş. İlk yapacağın işlem bu. Evet. Yükseltgenme de var, indirgenme de var. Yani reduction da var, oxidation da var. Evet, tepkimemiz redox tepkimesi. Bir bunu da aradan çıkartalım. Sonra elektron asla net tepkime denkleminde bulunmaz arkadaşım. Burada 4 elektron, burada 1 elektron var. Bunu 4 ile çarparım. Ne olacak o zaman? Karbonları tek başına yazacağım. Baş katsayılarında hiçbir şey yok ama azot gördüğüm yerinin başına 4 yazacağım değil mi? Artı 4HNO3. Sonra bunu buraya attım. Karbon jockey olarak buraya yazıyorum. Artı buraya da değil mi? Gene 4NO2 yazdım. Şimdi tepkimemiz böyle direkt denk diyemezsin. İşin içinde oksijen ve hidrojen varsa arkadaşım mutlaka ve mutlaka hidrojenin eksik olduğu ya da oksijenin eksik olduğu tarafa onu sağlayacak şekilde su eklersin. Şimdi su dediğimiz şey ne, H2O'dan oluşacağı için ben oksijenden giderim genelde. Oksijen eksiğine bakarım ki ne kadar su ekleyeceğimi ona göre karar veririm. Çünkü hidrojende iki katını falan hesap etmek zorundasın ya. Şimdi buraya baktım. Oksijen sol tarafta ne kadar var? 12 tane değil mi? 12 oksijen. Oksijen 12. Sağ tarafta ne kadar oksijen var? 2, 4 kere 2 8, 10 oksijen var. Tamam, şöyle yapayım da 100 ve 120 gibi olmasın. Evet, 12 tane oksijen, 10 tane. O zaman ne olacak abi? Eksik olan yer burası. Değil mi? 2H2O'yu ekleyeceğim ve tepkimem zank diye denkleyeceğim. Evet, geçiyorum hemen. Pillerden bahsedeceğim hızlıca arkadaşlar. Elektrokimyasal pil ve elektroliz. Şimdi bunu hemen ayrımına varalım. Burada aslında çok büyük fark yok aralarında. En önemli farklar şu. Elektrokimyasal pil enerji üretir. Elektroliz enerjiyi harcar abi. Elektrokimyasal pil egzotermik dengedir. Elektroliz endotermik dengedir. Diğer bir önemli fark. Elektrokimyasal pilde anot eksi, elektrolizde anot artı. Katot artı, elektrolizde de katot eksi.
Bak şimdi geri kalan her şey aynı değil mi? Elektronlar anottan katota, elektrolizde de aynı şekilde. Elektrik akımı katottan anota. Bak karıştırma bunu, elektrik akımı. Katottan anota, elektrolizde de aynı şekilde. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyor ya pilde. Elektrolize de aynı şekilde. Bir fark daha. Voltometre var elektrokimyasal pilde, V harfiyle gösterilir. Burada da üreteç var. Yani şöyle bir şeyler verir, tamam mı sana? Şöyle artı eksi falan. Buna dikkat et, tamam mı? Burada Ü diyeyim hadi. Üreteç. Burada da V diyeyim. Bunlar önemli farklar. Siyahla altlarını çizdim arkadaşlar. Bunu durdurdun. Tabii ki notlarını aldın. Dediğim gibi sıkıntı varsa hemen genel konu anlatımına geç. Şimdi pil örneği. Burada sana birçok şeyi tekrar edeceğim dostum. İyi dinle. Şimdi normalde ben hep şey diyorum. 1.5 yap ya da 1.70 hızlandır yani. Ses hız anlamında. Burada yavaşlatabilirsin bile, tamam mı? İyi dinle. Bankonun bankosu bir kısım. Şu anda 3000 kişiyi geçeceğiz mi? Geçemeyeceğiz mi? Evet. Adam bana vermiş. Tamam mı? Pil sistemini vermiş. Voltmetreyi koymuş. Tamam. Bu diyorum ki elektrokimyasal pil. Bir kere buradan anladım. Şeyler aynı mı? Elektrotlar aynı değil. O zaman derişim pili değil. Tamam mı? Derişim pili neydi hocam? Burada bahsetmeyeceğim, ondan söyleyeyim. Hemen genel konu anlatımı özetine geçebilirsin elektrokimyasal pillerde. Orada anlattım. 1,5 dakikalık kısım. Evet. Bu elektrokimyasal pil derişim pili değil, elektroliz değil. Güzel. Bilgilerim neydi? Birazdan hepsini söyleyeceğim sana, kuralları anlatacağım. Şimdi burada benim önce yapmam gereken şey ne? Anot ve katot kabını belirlemek. Ama bir şey daha dikkat etmem lazım. Elektrotlarla çözeltiler uyumlu mu? Yorum sorularında gelebilir. Evet. B, B, A, A. Tamam, sıkıntı yok. Bu niye önemli? Çünkü bazen bu A olur. Burada başka bir mesela HCl çözeltisi olur. O zaman indirgenme ve yükseltgenmede elektrodun kütlesinde artış ya da azalış muhabbetinde farklılıklar gözlenebiliyor arkadaşım. Tamam mı? Evet, uzatmayalım. Soruya odaklanalım tekrardan. Anotu ve katotu belirleyeceğim. Neydi benim elektrokimyasal pildeki anot ve katot belirleme yöntemim? Yükseltgenmesi büyük olan anottur. Ya da şöyle bakacağım. Şurada yükseltgenmesi büyük olan yükseltgenerek kalacak. İndirgenmesi büyük olan da indirgenerek kalacak. Ve orası katot olacak. Yükseltgenmesi büyük olan anot. Şimdi bakalım, bu yükseltgenmiş. B artı 2, 2 elektron vermiş. 3 volt. Bunu da bir yükselteyim, ters çevireyim. Neydi pillerde? Ters çevirip çevirdiğim zaman bunlar işaret değiştiriyor ama bunu bir şeyle çarptığım zaman hiçbir şekilde potansiyeller etkilenmiyordu. Bunu hemen ters çevirdim. Ne oldu? Artı 5 volt oldu. Ha, bunun yükseltgenmesi daha büyük. O yüzden burası ne olacak benim için? Anot. Hemen A bölmesine ben ne yazıyorum? Anot yazıyorum. B'de katot diye yazıyorum. Neden bunu anot dedim? Çünkü bak bunu yükseltgediğim zaman bu indirgenmiş artı 5V oluyor. Bundan daha büyük. O zaman bu yükseltgenerek şuraya bir yazayım bakalım bak. Burayı çok çok iyi dinle. A'yı yükseltgeyeceğim. A artı artı elektron. E'sine 5 volt oldu. Bu o zaman indirgenerek kalacak. Çünkü ikisini de indirgediğinde indirgenmesi büyük olan indirgenerek kalacak değil mi? Birisinin indirgenmesi lazım redoks olması için. O zaman bu da ne olacak? B artı 2 artı 2 elektron B katısı. Ulan hepsini yazdım, bir tek bunu yazdım. Katı yazayım. Bunlar da aqua, aqua yani suda. Şimdi burada hemen E'sini de yazayım. Bunu indirgedim bak dikkat et. İndirgeyince ne oldu? Eksi 3V oldu. Şimdi böyle bir şey net tepkime denklemine gitmem için yeterli. Ama bir tane eksiğim var. Elektronları yok etmem lazım. O zaman bunu 2 ile çarpacağım. Tamam mı? Bunu 2 ile çarptıktan sonra hemen net denklemimi yazayım. 2A katısı artı B artı 2 akuası. Elektronlar zaten gidecek ya. Denge tepkimem oluştu. 2A akuası şöyle artı artı B katısı. E0 pil ne oldu? 2 volt oldu. Tamam mı? Buraya kadar yazdım. Şimdi bana E pili soruyor. Sıcaklık artarsa E pil ne olur diyor. Anot kabına su ilave edersem E pil ne olur diyor. Ben net tepkime denklemini yazdıktan sonra her şey benim için bitti. Şimdi elektronlar ne olacak bir kere? Hemen onları da yazalım. Elektronlar anottan katota şöyle dış devrede hareket edecek, tamam mı? Sonra anyonlar tuz köprüsünde ne yapacak? Anyonlar anota, katyonlar da katota doğru hareket edecek. Tamam mı? Anot tepkimesinde yükseltgenme olacak ki zaten ben bunu ne yaptım? Yazdım değil mi? A'da yükseltgedim. Şu anotta gerçekleşecek şu tepkime. Bu tepkime de katotta gerçekleşecek. Tamam mı? Bunları şu anda tekrar ettim. Hızlı gidiyorum. E pil ne? E pili soruyor bana. E pil eşittir E0 pil eksi 0.06 0.059 yazan da var. Bölü alınan verilen elektron sayısı çarpı logaritma anotun derişimi bölü katotun derişimi. Tamam mı? E pil. Bunu sana denklemi verir ama tabii kullanmasını sana bırakır. Nasıl kullanacağını bilmeni sana bırakır. Hemen yapalım. E pil eşittir. E0 pilimizi ne bulmuştuk biz abi? 2 volt bulduk. 2, 2V eksi. Yazacağım bırakacağım zaten, işlemi yapmayacağım. 0.06 bölü alınan verilen elektron sayım ne? 2 değil mi? 2 çarpı logaritma anotun derişimi ne? Şimdi bak burası önemli. Anotun derişimi 4 molar. Fakat baksana başında 2 var. Tamam mı? O zaman 4'ün karesi bölü katotun derişimine B kısmında 0,2 molar. B'nin başında bir şey var mı? Yok. O zaman direkt 0,2 diye yazarım. Tamam mı? Buradan da E pilimi bulurum. A şıkkını hallettim. Şimdi sıcaklık artarsa E pil ne olur? Ben sana ne diye öğretmiştim? Dengeyi Dengeyi ürünlere kaydıran her işlem pil potansiyelini arttırır. Tamam mı? Ürünlere kaydıran her işlem E pili arttırır. Şimdi hocam pil tepkimesi neydi? Pil tepkimesi neydi tabii ki de dostum? Şöyle ısıyı buraya yazarım. Sen zaten hemen anladın. Zaten demiştik ya az önce. Neydi? Enerji üretir demiştik değil mi? Isı verir. Elektroliz ısı alır. Tam tersi. Şimdi bu egzotermik. Sıcaklığı arttırırsam denge ne tarafa yöneldi? Egzotermik tepkimede sıcaklığı azaltırsam denge ne tarafa yöneldi? Girenlere doğru yöneldi. O zaman E pil ne oldu? Azaldı. Yani bu yaptığım şeyle alakası yok. Bu bütün pil tepkimelerinde geçerli. Tamam mı? B'yi de hallettik. C'ye gelelim. Anot kabına su ilave edersem gene bak dengeyi sağa kaydıran her durum E pili arttırır bilgisi cebimde. Sola kaydıran her durum E pili azaltır bilgisi cebimde. Anot kabına su ilave ettim. Anot kabı nerede kardeşim? Burada. A'yı yani bu kaba su ekleyince A'nın derişimi ne oldu? Azaldı. A çünkü anot kabında A derişimi var. A katısına bir şey olmaz. A'nın derişimi azaldığı için denge ne oldu? Ürünlere doğru yöneldi değil mi? Burayı arttırmak için bu tarafa yönelecek ve anot kabına su eklersem E pil ne oldu o zaman? Ürünlere gittiği için E pil de arttı dostum. İşte elektrokimyasal pilin genel ve en kısa özeti bu. Hala sıkıntı yaşıyorsan geniş anlatıma gidebilirsin. Elektrokimyasal pil konu özeti kısmına gidebilirsin. Konu anlatımı kısmına. Evet. Şimdi bazen de burada voltmetre vermez dostum. Voltmetre vermez. Üreteç verir bak. Burası işte çok önemli. Tamam mı? Üreteç verirse ben hemen buraya ne yazacağım? Elektroliz yazacağım. Şimdi en büyük farkı ne? Ben az önce ne demiştim? Yükseltgenmesi büyük olan anot demiştim değil mi? Burada da bak en büyük fark bu. Burada da elektroliz olduğu için yükseltgenmesi büyük olan katot diyeceksin. Elektroliz pil eğer hücre elektrolizse. Nereden anladım? Burada üreteç var. Tamam mı? İşte en önemli kısım da burası. Tamam mı? Yükseltgenmesi büyük olan katot olacak. Şimdi baktım. Hızlı geçiyorum. Yükseltgenmesi kimin büyük? Bu ikisi de indirgenmiş. İkisini de yükseltgendiği zaman 0,76 olur. Bu ne olur? 0,3 olur değil mi? Eksi 0,3 olur. Yükseltgenmesi kimin büyük? Bunun. Tamam mı? O zaman burası ne? Katot diye yazacaksın. O zaman buraya ne olacak? Anot olacak. Şimdi hemen X kabına şöyle katotu yaz. Buraya da anotu yaz. Tamam mı? Bitti. Ondan sonra her şey aynı. Elektronlar gene ne olur? Anottan katota gider. Anotta gene yükseltgenme olur. O zaman bu yarı pil kabında ne olacak arkadaşım? Anot olduğu için Y'li olan kısım yükseltgenecek değil mi? Y Şöyle yapayım hatta. Y artı 2 artı 2 elektron diyeceksin. O zaman katotta yükseltgenmesi büyük olan katottu. Tamam mı? Ama katotta gene indirgenme olacak. Burası ne olacak? X artı 2 artı 2 elektron. Şöyle X olarak yazarsın. Tamam mı? İkisi de ikişer elektrondan oluştuğu için net tepkime denklemim şöyle X artı 2 akuası artı Y katısı, şöyle denge Y artı 2 akuası artı X katısı diye yazarım. Katotta indirgenme oldu, anotta yükseltgenme oldu. Tamam mı? Bunların hepsine karar verdim. E pili falan gene aynı şekilde bulursun arkadaşım. Fazla uzatmıyorum soruyu. Mantığı anladın. Buradaki önemli olan kısım elektroliz olduğunda anotu katotu nasıl belirlerim de al sana müthiş bir bilgi. Tam sınavlık bilgi arkadaşım. Ayrıntısız, kılçıksız, yükseltgenmesi büyük olan katottur. Yapıştır geç. Geri kalan her şey aynı. Elektronlar anottan katota gider. Katotta gene indirgenme, anotta gene yükseltgenme olur diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi elektrolizin böyle bir de birkaç kılçık sorusu var. Onları da hemen hızlıca tekrar edip dersi bitireceğim arkadaşım. Şimdi burada NaCl sıvısı elektrolizinde bak sıvısı diyor. Tamam mı? Bak çözeltisiyle sıvısı arasında fark var. Dikkat et. Sıvısı elektrolizinde 8 Faraday yük geçirilirse kaç mol klor gazı açığa çıkar? Hemen şu bilgiyi bilmeni çağıracaksın. Şu bilgiyi hemen çağıracaksın. 1 Faraday 1 mol elektron, o da eşittir 1 eşdeğer gram. O da eşittir 96.500 kulomb. 96.500 kulomb ne? Q eşittir I çarpı T. T'yi her zaman saniye alacaksın. I'yi her zaman amper diye alacaksın. Tamam mı? Bu da zaten işte kulombtur. Bu kadar yük birimi yani. Tamam mı? Bunları da bileceksin. Şöyle bulut içine alayım. Şimdi burada diğer bilmen gereken şey ne? Şu klor gazının şu denklemini bu genelde halojenlerde böyle yazarsın. Bunu brom cinsinden de sorar. Yani hep bunu yazman lazım. Tamam mı? Cl anyonu klor gazına dönüşürken 2 klor var burada. Tepkimeyi denkleştirmek için buraya 2 yazacaksın. Şimdi bu klor eksiden 0 olması için değil mi? Bir tane elektron alması lazım. 2 tane olduğu için 2 elektron. Tamam mı? Bu kadar basit. Ne bu? Bu bildiğim yükseltgenme. Öyle değil mi? Elektron vererek yükseltgenmiş. Bak iyon yükü artmış. Eksiden 0'a çıkmış. 2 mol elektron benim içindeydi. 1 mol elektron 1 Faradaysa 2 mol elektron 2 Faraday. Bitti. 2 Faraday'a. Şimdi bana 8 Faraday'da ne kadar klor gazı açığa çıkar diyor. 2 Faraday'da 1 mol klor gazı açığa çıktıysa 8 Faraday'da kaç mol klor gazı açığa çıkar diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hala sıkıntı çekiyorsan, ya ben bunları unutmuşum diyorsan hemen ister başka hocandan ister benden elektroliz benden izleyeceksen elektrolizle alakalı sana konu anlatım var. Oynatma listesinden bulabilirsin. Bunların hepsinin ayrıntılı anlatımı var. Toplasan soru çözümüyle beraber 1 saat 10 dakikanı alır yani. Evet.
Şimdi buraya geldim. Burada ne diyor? NaCl çözeltisi elektroliz edildiğinde bam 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 bam. Bak çözelti diyor. Aqua diyor. Sulu çözelti yani aslında. Öyle düşün, tamam mı? Şuraya yazayım. Sulu yazayım daha şey olsun. Ya da aqua yazar. Sulu der, tamam mı? NaCl sulu çözeltisi elektroliz edildiğinde pH artar mı? Soruya bak. Şimdi burada şunu bileceğiz. Her zaman için elektrolizde neydi? Anyonlar anotta toplanır değil mi? Burada kim? Bunu ayırdığın zaman nasıl oluyor? Sodyum artı katyonu, klor eksi anyonu değil mi? Anyon burada. Bir de çözelti dediği için suyun neyi var? Protonu ve hidroksili var değil mi? Bunları da devreye katacaksın. Anyonlar anotta, katyonlar da katotta toplandı. Şimdi sudaki ekstrem durum ne? OH olduğu zaman oksijen gazının açığa çıktığı denklemi aklına getireceksin. H artı eğer öncelikte ise H2 gazının açığa çıktığı denkleme getireceksin. Yani bunları da maalesef ezberleyeceksin. Çok da küçük bir şey. Hayat kurtarır yani, tamam mı? Şimdi buraya baktığımda peki hocam önce onun açığa çıkacağını nereden biliyorduk? Onu da şuradan biliyorduk dostum. Anotta baktığın zaman anot kabında yükseltgenmesi büyük olan önce açığa çıkardı. O zaman yükseltgenme potansiyellerini bana vermiş zaten. Klorun mu OH'ın yükseltgenmesi daha büyük? Klorun daha büyükmüş. O zaman önceliğim bu. Anot kabında. Katot kabında ise indirgenmesi büyük olan yükseltgenme potansiyelini vermiş hocam. İndirgenmeyi de sen bul kardeş. Ters çevir. Ters çevirdiğin zaman ne oluyor? İndirgenme potansiyelleri de Na, H, C, L, O, H oluyor değil mi? Şimdi ama ben sodyum ve hidrojeni kıyaslıyorum sadece. Çünkü indirgenmesi potansiyelini kıyaslayacağım. Sadece bu iki katyon var elimde. O zaman ne oluyor arkadaşım? Bakıyorum proton daha büyük değil mi? Hidrojen daha büyük olduğu için bu öncelikli diyorum. Bu öncelikli olduğu zaman hangi denklemi kullanıyorum? H2'nin açığa çıktı bunu. Bu denklemde de bakıyorum. Ortama ne veriyorum? OH veriyorum. Bir şeye OH veriyorsam ne oluyor? Bazlık artıyor. Bazlığın artması, asitliğin azalması, asitliğin azalması da pH'in artması anlamına geliyor diyorum. Tamam mı? Sulu çözelti deyince de bu aklıma gelmeli. Evet arkadaşlar, son olarak bundan bahsedeceğim. Bu tarz sorudan bahsedeceğim. Yani elektrolizle alakalı. Bu tarz sorularda gene aynı mantık var arkadaşım. O az önce bir önceki sayfadan önceki sayfada yazdığım bir mol elektron işte bir eşdeğer gram falan var ya, bu mantıkla ilerleyeceksin. Şimdi bunu bazen gram der, bazen gazı sorar, işte normal koşullardaki hacmi der. Ya bunu çok basit temel mantığı oturttuktan sonra zaten gerisi 9. sınıf, 10. sınıf seviyesine düşüveriyor. Şimdi buraya baktığımda kim diyor bana elektrolizine devreden 965 saniyede 3 amper akım geçirildiğinde hemen benim aklıma ne geliyor? O zaman 1 Faraday 96.500 Coulomb. Bunu ne demiştim? Q eşittir I çarpı T. Bunu saniye cinsinden yazacaktım. 965 saniye. Amperi de vermiş. 3 amper, her şey istediğim gibi.
Hemen şuraya bir not alayım. Bak daha soruyu tam okumadım. Şunu bir kaç Faraday olduğunu bulayım. Tamam mı? Hatta şurada başladım. Burada bitireyim işlemi. 1 Faraday 96.500 Coulomb'sa 3 çarpı 965 Coulomb kaç Faraday'dır? Yani benim elimdeki aslında şurada dememiş de bilmem kaç Faraday geçer dememiş de. Yani ne diyorlar? Hani kulağı böyle sol kulağını sağ kolunla böyle şeyden tutuyor ya. O misal yani. Şimdi neyse 3 çarpı 965 bölü 96.500 dediğin zaman şunlar gitsin. Buradan ne çıktı? 0.03 Faraday yani. Tamam mı? Bana bahsettiği şey buymuş değil mi? Doğru yaptık değil mi ya? 3 çarpı 965 evet 3 çarpı 963 bölü 96.500 böyle gittiği zaman orada ne kadar 100 kalıyor. Tamam. 3 bölü 100 de 0.03 Faraday. Evet tamam. Yani bana 0.03 Faraday yani 0.03 Faraday akım geçirdiğinde kaç mol alüminyum katısı oluşur diyor. Alüminyum klorürü nasıl açarım? Al artı 3 artı 3 elektron değil mi? Alüminyum katısını anca böyle oluşturabilirim. Değil mi? Yani alüminyum katyonunu indirgeyerek alüminyum katısını oluşturabilirim. Zaten bu değil mi? Demir çelik fabrikalarında falan bayağı kullanılan yöntemler bunlar. Saflaştırmak için sodyumu falan böyle metalleri. Neyse. Burada ne var elimde? 3 mol elektron yani bir nevi 3 Faraday var. O zaman şimdi 3 Faraday'da ben kaç mol alüminyum katısı oluşturuyormuşum? 1 mol alüminyum katısı oluşturuyorsam arkadaşım elimde ne kadar Faraday var? 0.03 Faraday var. Ben burada ne kadar alüminyum katısı oluştururum? Evet, en yapamadığım işlem tarzı 0.03 bölü 3. Buradan da 0.01 mol alüminyum katısı elde ederim anlamını çıkartıyorum arkadaşım. Evet, hikaye bu kadar. Hızlı bir tekrar yaptık. Umarım faydalı olmuştur arkadaşım. Yardırmaya devam. Sana bazı denemeler attım. Yani kanalımda bazı denemeler var. AYT denemeleri. Onlara bakmanı tavsiye ederim. Genel konu anlatımı olarak sana yapacağım özetler bu kadar. Dediğim gibi şu dakikada yani eğer bugün itibariyle bakıyorsan 7 Haziran itibariyle bakıyorsan sınavda 27 Haziran'da yani tam 20 günlük bir süreç var. Sınav günü saymazsak 19. Bence 5 gün kalaya kadar bile 3 gün kalaya kadar bile her çalıştığın şey senin netini arttırabilir. Net arttırmak çok basit bir cümle gibi geliyor olabilir ama aslında geleceğine dair değil mi? Önemli bir ilerleme anlamına da geliyor maalesef arkadaşlar. Maalesef ama gerçek bu. Evet. Görüşmek üzere. Kalemin yaşamın boyu doğru ışık işaretlesin. Kolay gelsin.